Harman, kardonum üç patlar. Run run, kaçı gelip beni darlar. Yeah. Harman, kardonum üç patlar. Run run, kaçı gelip beni darlar.
Durup düşünmek yerine gülüp geçmeyi öğrendik. Acı çektikçe gülüyoruz. Siz bizi yenemezsiniz.
Deliye dönüyorum. Gözünü kapayana küfret. Neyini çalabilirim duydum. Adını kara.
Gerizekalı ışık seni.
Babayım.
Amanın eme.
Bak benden size bir tavsiye. En kötü günümde düşürmeye çalışın beni. Çünkü iyi günümde birinize bile nefes aldırmam.
Bu rüya benim öyle mi? Bu rüya benim öyle mi? Bu rüya benim öyle mi? Bir rüya benim de bu rüya değil. Bu rüya benim öyle mi? Bu rüya benim öyle mi?
Birileri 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 var. Peşimdeler, arıyorlar beni neden?
Deliye dönüyorum ama
Peşimdeler, arıyorlar beni neden? Arıyorlar beni neden?
Dandini dandini dastan.
Adalet topaldır, ağır yürür ama gideceği yere er geç varır. Biz yere düşen düşmanımızı bile kaldırdık da siz sağlam yürüyen dostunuzu düşürdünüz. Karakter meselesi.
İsimsiz celladım ben. Bir insanla çok uğraşmam, kısa keserim. Senin ismin bile hatırlanmayacak ama ben hiç unutulmayacağım. Ne kanlı bir son, ne kirli bir oyun. En büyük intikam başarıdır.
Kim ne derse desin yeğen. İntikam güzel şey.
Ailen her şeydir. Ailen yanında değilse sıfırsın. Onlar senin ellerin, kolların, bacakların, ayakların. Ailen seni gerektiğinde korur. Sen de aileni gerektiğinde korursun.